Abi şimdi bu Adıyaman'da, Kahramanmaraş'ta, Hatay'da olan depremden dolayı biz Adıyaman'da saat 4:17 sırasında ben uyanıktım. Uyanık olmam sebebiyle benim oğlum da uyanıktı. Kızım okuldan gelmişti, üniversite Denizli'den. <clears throat> Tekstil mühendisliği İngilizce bölümü 2. sınıfı okuyordu. Kızımın biletini aldım. Eve geldim. Kızım dedim biletini aldım, dönüş biletini de yer bulamaz diye onu da aldım. Saat 4'ü çeyrek gece eşim kalktı, abdest almaya gitti. Abdestini aldı geldi. Bana dedi sen yatarsan ben dedi sabah ezanı beklerim, namazı kılıp yatacağım dedi. Ben de o anda televizyon program seyrettim. Oturum programlarını seyrettim. Hepsi takip ediyordum. Bir anda oğlum deprem oluyor diye salona geldiğini duydum. Kızım odadan geldi. Hepsi salonda yanıma topladım. Binanın ortasındaydık. İlk etapta biraz çökmeye başladı. İkinci saniyede çökmeye başlayınca kızımla eşimin omzuna düştü tavan. Tavan ona düşünce aynı dakikada hiç yani sesler çıkmadan şehit oldular. Ondan sonra oğlum koltuğun arasında sıkışıyordu. Oğlumu çektim. 85-86 kiloluk oğlumu nasıl çekerken o koltuğun arasından çektim bilmiyorum. Çekerken bu kaburgası eğer dışarı çıktı herhalde burada. Bir yarası oluştu. Dedim oğlum bak dedim o şeyin arasında koltuğun altında dedim şişede su var, onu verir misin? Oğlum elini sürüyor. Dedim oğlum elini direkt uzat alırsın dedim. Uzattı, suyu aldı. O anda böyle biraz etrafıma baktım. Tansiyon hapımı buldum. Ondan sonra çakmak baktım gözüme. Çakmak dedim orada oğlum o şeyin arasına onu verdi. Eli sürdü onu aldı verdi. Tekrar tütünüm yanındaydı. Zaman nasıl geçtiğini bilmiyor. O anda kaç gün orada kaldığımızı bilmiyor. Ama ben bir sigara sardım. Dedim oğlum bizi kurtarmaya gelmiyorlar. Ölmeye ölecek. Dedim ben bir sigara içeyim dedim. İç baba dedi. Sigarayı sardım. Sigarayı söndürdüm. Aradan biraz zaman geçti. Bir sigara daha sardım. Dedim onu da içeyim. Onu da sardım işte. En sonunda çakmağı çakıp çakmağı yanmamaya başladı. Sadece taşı ateş veriyor. Ondan yakmaya çalıştım yanmadı. Sardım sigara. Kimse gelmedi. Aradan bir müddet zaman geçti. Bu sefer oğlumu Deniz biz geldik. Bizi duyuyor mu deyince ikimiz yüksek bir sesle bağırdık.
Sizi kurtaracağız dediler. Şey sesi geldi. Kepçenin bir ağır sesi geldi. Ön tarafa almışlardı. Ondan sonra bir baktım işte balyoz sesi, kızar sesi, makine sesi, kolonlar kesiyorlar. Kolonlar kestiler. Önce oğlumu gönderdim dışarı. Ondan sonra ben çıktım. Elimdeki sigarayı atmamı söylediler. Ben bu sigarayla hayat buldum burada. Bundan burada yaşadım. İçeride de içtim. Allah herkese gani gani rahmet eylesin. Kalanlara Allah can sağlığı versin. Ölenlerin hepsinin mekanı cennet olsun inşallah. Gerçekten bu kadar. Böyle bir olayda da kesinlikle ve kesinlikle soğukkanlılığınızı bırakmayın. Heyecan yapmayın. Bir şeyle uğraşmaya çalışın. Yer altında zamanınızı nasıl geçtiğini bilmezsiniz.